Örümcek Adam kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Yusuf'un doğum gününde bana alınmış olan kardeşimin, gel buraya salla,
Merhaba arkadaşlar. Ee, ben Yusuf Eymen. Ee, yedi yaşına yedi yaşına girdim.
doğum günü.
Doğum günüm. Bütün arkadaşlarım geldi. Oyun oynadık. Şimdi kutu açılımı yapacağız. Sizi çok çok seviyorum. Abone olun. Sizi çok çok seviyorum.
Şimdi artık açalım.
Ee, şimdi
Biniyordur.
Bakugan Gandilyalı istilacılardan Dragonoid Colossus açıyoruz. Ee, ne zamandır aradığım bir figür ve çok eski bir figür. Bu tür eski tarz figürleri Toys Toys'tan alabilirsiniz arkadaşlar. Hazırsanız videomuza başlayalım ve Dragonoid Colossus'u e, açalım. Esaretinden kurtaralım. Şöyle e, bantlardan kurtarmaya çalışıyorum. Hayır. Evet, şimdi açalım. Nasıl açılıyorsa tabii. Çok da zarar vermek istemiyorum. <clears throat> Bu arada yanımda Bursa'dan kuzenim Egemen var. Evet, bunu ben bir açayım.
Göte saygı.
Yaptım bu şekilde. Ve arkamda dedikoducular var şu an.
Göte saygı. Göte saygı.
evet, burada bir baskın var. O yüzden arkadaşlar sessiz olmamız gerek.
Göte saygı arkadaş.
Dedikoducular var burada. Sessiz olun beyler.
Aynen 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 aynen. Beyler. Egemen baban olabilir mi benim?
Dragonoid Colossus.
Benim yakışıklısın hem Oh neyim be ben?
Dragonoid Colossus bu şekilde. Her tür yeri oynayabilen, her türlü oynayabilen
Ben mükemmelim be. Sen bir
Ha, bu.
bir oyuncaktır efendim.
Arkadaşlar bu da benimki. Böyle saçma sapan bir oyuncak. Böyle havalara uçuyor.
İçinden yetenek kartı çıktı.
Abi.
Bir sürü yetenek kartı.
Oo, bunu beğendim.
Bu elli ikide kaldı mı lan?
Dragonoid Colossus'a ait.
Öyle düşeceksin Gamze'yi.
Bunun darakı da var. Onu da almak istiyorum.
Tek ben gitmiyorum.
Bir tane de şöyle geçit kartımız çıktı efendim. Ve bir Dragonoid.
Deprem oldu.
İbiş departmanı.